Ayetinde öyle buyurmuş. Veli tayin etmiş, nurla yoğurmuş. Arş-ı aladaki melekler duymuş. Nimet tamamlandı kapısında. Ali can, Ali can, Ali can, Ali. Canına can feda, insu can Ali. Ali can, Ali can, Ali can Ali. İmanım, irfanım, ruhu can Ali. Varlığım, her şeyim, servetim Ali. İzzetim, nimetim, cennetim Ali. Yolumuz yolundur, yolun ya Ali. Mest eder bizleri yolun ya Ali. Yolumuz yolundur, yolun ya Ali. Mest eder bizleri yolun ya Ali.
Ali can, Ali can, Ali can Ali.
Ali canına
Canına can feda, insu can Ali. Hep birlikte söylüyoruz. Ali can, Ali can, Ali can Ali.
imanım.
İmanım, irfanım, ruhu can Ali.
Allah'ın velisiyle Resul'e vasi, Enbiya varisi, adalet sesi, fazilet hakikat kurbanı Ali, İslam'ın konuşan Kur'an'ı Ali, fazilet hakikat kurbanı Ali, İslam'ın konuşan Kur'an'ı Ali.
Ali can, Ali can, Ali can Ali. Canına can feda, insu can Ali. Ali can, Ali can, Ali can Ali. İmanım, irfanım, ruhu can Ali.
Allah'ın yenilmez aslanı Ali, Kabe'de Rahman'ın mihmanı Ali, Ahmet'in kardeşi, Zehran'ın eşi, ümmetin rehberi Berat güneşi. Ahmet'in kardeşi, Zehran'ın eşi, ümmetin rehberi Vela güneşi.
Ali can, Ali can, Ali can, Ali. Canına can feda, insu can Ali. Ali can, Ali can, Ali can, Ali. İmanın, irfanın, ruhu can Ali.
Hakikat özünde sözünde senin, kurtuluş saadet izinde senin. Ey hakikat gülistanının gülü, ıtrını almayan ölüdür ölü. Ey hakikat gülistanının gülü, ıtrını almayan ölüdür ölü.
Ali can, Ali can, Ali can, Ali. Canına can feda, insu can Ali. Ali can, Ali can, Ali can, Ali. İmanın, irfanın, ruhu can Ali.
Vahyedip seç diyor Rabbi Zülcelal, Kadir'de seni ey Adem-i Cemal. Deryadan damladır tathir ayeti, ümmete ey Resulün emaneti. Deryadan damladır tathir ayeti, ümmete ey Resulün emaneti.
Ali can, Ali can, Ali can, Ali. Canına can feda, insu can Ali. Ali can, Ali can, Ali can, Ali. İmanın, irfanın, ruhu can Ali.
Allah buyurdu, Resul ve Ali evladır size. Sevindi müminler Resul, Ali Mevla bize. Kuran oldu tamam, düşmanlar geldi dize. Yerle gök Ehl-i Beyt'in velayet mührü. Ali imamım, güzel kelamım, sana selamım.
Ali,
Ali'dir Tayyip, Ali'dir Tabip, Ali'dir Habib.
Ali,
Sana varayım hak Bulayım, kölen olayım.
Ali.
Ali meramım, yüce makamım, sana selamım.
Ali.
Ali Burhan, Ali İrfan, Ali İman, Ali. Ali Kaid, Ali Zahid, Ali Şahid, Ali. Ali, Ali
Can Ali, Ali Can. Hep birlikte söylüyoruz.
Ali Can,
Ali, Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Mevla Ali Can Ali.
Ali sıratım, Ali beratım, Ali muradım.
Ali.
Ali cemalım, Ali kemalım, lisan-ı halım.
Ali.
Ali devadır, Ali şifadır, Ali duadır.
Ali.
Ali'dir Mina, Merve ve Safa, Şahide Feta.
Ali.
Ali Burhan, Ali İrfan, Ali İman,
Ali.
Ali Kaid, Ali Zahid, Ali Şahid, Ali.
Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Ali. Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Mevla Ali Can, Ali.
Benim penahım, emir şahım, hem kıblegahım Ali. Alem ey server, Sıddık Ekber, canı peygamber.
Ali.
Kalpte muhabbet, canda selamet, nasibi cennet.
Ali.
Ali münevver, rehber, server, şefi mahşer.
Ali.
Ali Burhan, Ali İrfan, Ali İman, Ali. Ali Kaid, Ali Zahid, Ali Şahid,
Ali. Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Ali. Ali, Ali Can, Ali, Ali Can, Mevla Ali Can, Ali.
Selavat.
Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Hep birlikte söylüyoruz. Hazreti Ali'yi en çok sevenler, en çok gönül verenler sesini duymak istiyorum. Hep birlikte. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Ali, Ali, can Ali. Bir daha. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Her dem Ali derdemim, yalnızlıkta hemdemim, yaralara merhemim, her derde derman Ali. Savmu salatım Ali, habli necatım Ali, Hakka sıratım Ali, delili burhan Ali. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Sensin benim imamım, evvel ve son kelamım, aşkın benim müdamım, ben sana kurban Ali. Ey fahri Adem Ali, ey nefsi Hatem Ali, aşkı mücessem Ali, mirat-ı Subhan Ali. Ali, Ali, can Ali, canlara canan Ali. Canlara canan Ali. Ali, Ali, Hak Ali, özü sözü pak Ali. Bir de bize bak Ali, eyleme misyan Ali. Etsen bir nazar Eğer iki cihana değer, aşkınla olmuş meğer Sultan Süleyman Ali, Ali Ali Can Ali, canlara canan Ali, Ali Ali Can Ali. Cemalin cilvegahı, cihanın padişahı, cinan şemsi mahı, cennet rızvan Ali, ayeti ekber Ali, saki Kevser Ali, ruhu münevver Ali, şeriki Kur'an Ali, hayyar kerrar Ali, kaşif-i esrar Ali, ey şad-ı ikrar Ali, ey derdi derman Ali, ayeti izzet Ali, ayeti Kur'an Ali, ayeti himmet Ali, rahmeti Rahman Ali, Ali Ali Can Ali, canlara canan Ali, Ali Ali Can Ali, canlara canan Ali. Selam buyurun. Ali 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 Ali. Herkes söylesin. Ali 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 Ali. Yetimler penahı Ali. Ali'leri siz söylüyorsunuz. Yetimler penahı Ali. Olmadı. Yetimler penahı Ali. Mazlumların ahı, müminlerin şahı Ali Ali Ali. Yetimler penahı Ali. Mazlumların ahı, müminlerin şahı Ali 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 Ali, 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 Ali. Allah'ın aslanı, hakikat destanı, Fatıma'nın canı, Ali, Ali, Ali. Allah'ın aslanı, hakikat destanı, Fatıma'nın canı, Ali, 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 Ali. Ali, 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 Ali. Hayber'i fetheden, düşmanı alt eden, Resulü şad eden, Ali, Ali, Ali. Hayber'i fetheden, düşmanı alt eden, Resulü şad eden, Ali, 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 Ali. Ali, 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 Ali. Aliyyun hubbuhul cenne, vasimun nar vel cenne, vasiyil Mustafa hakken, imamul insi vel cinne. Ali, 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 Ali. Son kez. Ali, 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 Ali. Selavat.